İsminiz hocam?
İsmim Fethi Bulut.
Evet hocam, ne yapıyorsunuz? Nerede kalıyorsunuz?
Vallahi abi ben nerede kalıyorum? Ben şimdi dergahda kalıyorum.
Biraz sesli konuşursan hocam.
He, ben dergahda kalıyorum, namazımı kılıyorum. Akşam ben dışarı çıkıyorum, burada dışarıda dolaşıyorum. Yer yok, yatma yeri yok. O ben vallahi
Senin kimin kimsen yok mu?
benim var ki var akrabalarım var, bana bakmıyorlar. Kimse, çoluk çocuklar var, bana faydası yok, bana bakmıyorlar.
Çocukların var mı? Peki yatmıyor. Nerede içiyorsun? Nerede yatıyorsunuz? Yani.
Vallahi işte Allah, Cenab-ı Allah kısmetimizi gönderiyor bizim. Cenab-ı Allah bizim kısmetimiz bir ekmektir. Sabah akşama kadar bir ekmek idare ediyor.
Peki burada yetkililerden bir şey istiyor musunuz?
Yok, hiç kimse de bir şey istemiyor.
Soğuk değil mi dışarıda yatıyorsun?
Soğuktur işte, soğuktur. Ya sabır ya Allah, ne yapayım? Geziyorum. Başka yer yok. Nereye gidiyor? Ben valiliğe çıktım, valiliğe söyledim. Vali dergaya geldi, dedi, hocaları topladı, dedi yazıktır buna bir yer verin dedi. Bu dışarıda kalıyor. Hocalara söyledi, bir şey çıkmadı. O ben de şimdi böyle dışarıda böyle geziyorum sabaha kadar, sabah azana kadar o dışarıdayım. Azan okundum, ben şeye gidiyorum. Can.
Burada Sayın Valiye bir şey diyecek misiniz?
He, o ben valiye selam söyleyeyim. He, abi şey var, Allah için bana bir yer ayarlasın. He, dışarıda yatayım, bana bir yer ayarlasın. O da Allah için.